Komutanım niye biz? Sabah mıntıka üstüne mıntıka yaptık. O yetmedi ağaçları boyadık.
Bari yalan söyleme. Daha boyamaya başlamamıştınız.
Vallahi billahi başlayacaktık ama komutanım siz izin vermediniz ki. Ya dışarıda dolaşan bir sürü boş boş adam var. Onlara kitleyin ne olur şu işi ya.
Uzatma Vedat, uzatma.
Bu sıcağın altında beynimiz pişecek vallahi ya. Çok sıcak ama çok.
Sen yine iyisin. Pişecek parça küçük. Ben ne yapayım?
Efendim merhabalar. Kusura bakmayın, bekletmedik sizi inşallah. Bizim bölükte işler çok yoğundur. Boşta asker bulmak çok zor oluyor. Hele boşta komutan <laughs> en zoru. Yalan. Vedat.
Arkadaşlar yeni galiba. Temel eğitim vereceğiz bebelere.
Densiz. Beyefendiler bakanlıktan geldiler. Gerekli ölçümlerin yapılması için onlara yardımcı olacaksınız. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Efendim kolay gelsin.
Sağ olun.
Ya dayı yardım etmesini ederim de benim hesabım kötüdür. Sonra bozuşmayalım bak.
Merak etme, hesapla işin olmayacak.
Ee, ne ölçeceğiz?
Ölçümü biz yapacağız. Siz aletleri taşıyacaksınız.
Ha anladım. Kadrosuyla bakanlığa atandık. Yüklen şaşkın yüklen.
Nereden çıktı şimdi bu?
Ben de anlamadım.
Ne yani şimdi ciddi ciddi alayı dağıtacaklar mı?
Bilmiyorum. Arazi konusunda bakanlıklar anlaştıktan sonra karar verilirmiş ama alay komutanımız dağıtırlar diyor.
Of ya. Ya daha yeni taşındım lojmana. Onca eşya yerleştirmek kolay mı? Ha, gülersin tabii. Yine aktif göreve verirler diye seviniyorsundur sen şimdi.
Yani buradan daha kötü bir yere vermeyeceklerine malum komutanım. Hem sizle de alay komutanımızla da gayet iyi anlaşıyorum.
<laughs> İyi mi anlaşıyoruz? <laughs> Her dakika didişiyoruz Levent. Ne anlaşması?
Olsun komutanım, en azından birbirimizi anlıyoruz. Bu da yeter.
Bırak kibarlığı Levent Allah aşkına.
Ne kibarlığı komutanım. Doğru söylüyorum. Gerçekten.
Hadi bir daha.
Bir daha mı?
Ne kadar nazik bir adamsınız Levent Üsteğmen'im.
Sağ olun komutanım ama ne demek istediğinizi pek anlamadım.
Ne kadar naziksiniz diyorum. Yani sizi geçmeme göz yumdunuz. Bayan olduğum için mi? <laughs> Yoksa sizden rütbeli olduğum için mi yaptınız?
Sanırım her ikisi de komutanım.
Askerlerinizin size neden bu kadar saygı duyduğunu anlamaya başladım.
Bana saygı mı duyuyorlarmış?
Hem de çok. En az benim kadar. Hadi bakalım, nezaketinizi gördük. Şimdi de Fırtına Levent'i görelim.